Herkese selam arkadaşlar. Bugün hedefi vuran iPhone 14 kazanır çekiyoruz. Belli başlı yarışmalarımız olacak. Yarışmalarda part part arkadaşlarım puanlar alacak ve her yarışmanın sonunda para ödülü ve bütün yarışmaların finalinde iPhone 14 kazanacaklar. İlk yarışmamız bu bebeği şu beşiğe uzaktan sokan kazanır. Mert, ilk atış senin.
Yapmayın ya. Ah!
Herkesin ikişer atış şansı var arkadaşlar.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
O tahtadan o nasıl girecek?
iPhone 14 var ucunda. Kolay mı olacağını sandın?
Zaten beşiğe girmesi için tahtaya girme çarpmaması lazım. Ya
Eğer kimse sokamazsa beşiğe bebeği en yakın olan kazanır bu turu.
Sen oynuyor musun?
Ben oynamıyorum.
bu acunluk yapıyor bize şu an burada.
Evet, ben şu an acınlık yapıyorum abi.
Nasıl?
Havada hiç rüzgar yok.
Olmadı.
Bence iyi attı bu arada ha.
Aa, yaklaştın lan.
Bu tarafa kay.
Hadi bakayım Mert.
Hadi.
Ya yuh ya, yuh ya.
Ananı be!
O nasıl attı?
Başarısız.
Aa!
Yapabilirsin oğlum.
Kendine güveniyor musun Sıla?
Ben kendime her zaman güveniyorum. Bebeğe güvenmiyorum.
Hadi bakayım Sıla.
Aynen kanka. Soktu şu.
Daha hızlı. Hadi Sıla.
İçiniz acımıyor mu?
Oyuncak oldu.
<laughs> Allah kahretmesin.
Bir kere Sıla çoktan elendi. Şu an Mert şu an birinci sırada henüz.
Evet, ben zaten Sıla'yı geçtim. Ben atayım.
Aa,
O ne oğlum, öyle girer mi kanka ya?
Ah be!
uçuyor ki havada, kayıyor.
Ben bana bir hak daha verseniz sokarım.
Bence şöyle atabilirim bak dur.
Şu an hala Mert yakın. Kanka Toşko şu an senden daha yakın.
Hayır değil.
Ver. Tırnağımı kırıyordun geri zekalı.
Gerizekalı. Tırnağını kırıyordun kızım.
Haydi.
Aptal.
Tamam dur deneyeceğim.
Çok kadın üç kadın aptal.
İnşallah atamazsın.
Susmaya çekil şuradan.
Yani
Evet ya, insanların üstüne baskı kurma ya.
Ahmet yanımdan çekilsin ya.
Kanka gerizekalı diyor bana.
ay bir de otur ağla. Haydi Feride.
Oha.
Abim rahat bırak.
Ahmet Feride'ydi.
Hadi kendine güven. Belki 1000 lira kazanırsın.
Haydi.
Tamam bak atacağım dur.
İlk bebeğimiz.
<laughs>
Olmadı.
Olmadı.
Mert'inki daha yakın diyenler.
Ben de bir dahakine sokabilirim yani.
Kafasından atacağım dur.
Oo, ne yapıyorsun?
Aynen kanka, gülle at böyle gülle.
Olmadı.
Arkadaşlar şimdi kimse sokamadığı için hem beşiği bir tık yaklaştıracağız ve herkese birer atış hakkı daha vereceğim.
Evet az daha yakın. Ya hayır, yaklaştırmayalım.
Hayır yaklaştı sokamıyorsunuz abi.
Ya nasıl sokalım?
Eğer yine sokamazsanız en yakın olan kazanıyor bu sefer kesin.
Ben yani.
Bunu güldürsene Mert.
Yapamaz. Aa, çok
Aa birleşikte
Baya yakın.
yakın lan.
dibinde.
Baya yakın.
Kafana sok.
Sıla belki şuradaki pembe şapkayı vurursan direkt kazanmış sayıyorum seni.
Hı. Tamam. Allah Allah.
Gidersin özellikle şapkayı atarsın.
Hadi. Aa, benimki değdi değdi değdi. Benimki daha yakın.
Harbi yakın yaptı ha. Bir şey söyleyeceğim,
Sıla'nınkisi şu an en yakın.
İçine girecekti
al.
Sıla altına soktu.
bu arada.
Geçti seni lan. Hadi Feride.
Atayım mı?
Ama bebek atıyor. Girdi.
Aaaa! Bu nasıl girdi? <laughs>
Ya hayır ya. Ya.
Toşko'nun aslan attığı.
Hala Toşko'nun bir hakkı var. Belki Toşko sokar.
Kızını alma, oğlumu kızının yanına koyacağım.
Bitirici hareket yapıyor bak. Bitirici hareket yapıyor bak.
Uyuyor uyuyor, bir şey yok bir şey yok.
Olmadı Toşko.
Tebrikler Feride.
Tebrikler. Tebrikler canım benim.
Kardeşim bu kadar da yüzsüz olunmaz ki paramı ver diye ya. Feride senin şu an 1 puanın var.
Ver lan paramı. İnanamıyorum.
200.
Aa harbi veriyor lan.
Oğlum vereceğim dedim, niye inanmadın?
<laughs>
<laughs> 200'ü bende bıraktı.
Tam video burada bitti, ben gidiyorum.
200 de bana çıkmaz mı be kral?
Çıkmaz kanka, hepsini ona verdim 1000 lira.
Yaklaştık ama.
Şimdi sıradaki yarışmaya geçeceğiz arkadaşlar. Şimdiki yarışmamız elimdeki okla ayının üzerindeki elmayı vuran iPhone 14'ü kazanır.
Ayı bu, evet.
Şimdi ben bir kere atacağım.
Hadi at bakalım Mete Gazı.
Haydi abi. Daha düz atamıyorsun, yan mı atacaksın?
Ben vuramadım arkadaşlar. Sizin iPhone 14 kazanmak için vurmanız lazım.
Ya.
O zaman ilk sen at.
<laughs> Ya şuna bak.
Bak bak yapmış.
Bu arada herkesin 3 atış hakkı var arkadaşlar. Ve buradaki para ödülümüz de 1250 TL. Hadi Mert. Olmadı be.
Aa, tamam.
Böyle olmadı.
Burnuma geldi.
Oha çok iyi attın lan. Ulan sen var ya başarılısın ha.
Ay ananı ya.
Bir önceki yarışmada bebeği sokmuş olman elmayı vurabileceğin anlamına gelmiyor.
Evet.
O yüzden bir taraflarını oynamasın. Sakin at, tamam mı? Bence gözlüklerini çıkar. Burası TikTok değil. Al. Arkadaşlar bu arada bir sonraki böyle ödüllü video sizin aranızdan seçeceğim. Abonelerin arasından seçeceğim. O yüzden başvuru muhabbetini de Instagram'dan yapacağım. Şurada Instagram çıktı. Oradan takip etmeyi unutmayın.
Bu kız nasıl vursun bununla şimdi?
Ben bastım.
Sıla.
Görürüz lan.
Şey.
Seni gerelim böyle okta atalım.
Çek yayı fırlat beni.
Çok komiksiniz ya. Vallahi bayağı güldük bak şu an.
Hadi.
Ahmet kes artık sesini de bir.
Elleri titriyor.
Çok yukarı.
Oha lan.
Çok yukarı.
Lan bismillah ne ara.
Aşağı doğru. Tamam ya, yapamayacağım zaten. Hadi. Olmadı.
Hadi oğlum.
Olmuyor ki. Nasıl ayıcı vuramıyoruz biz. Elmayı nasıl vuralım?
Başarısız.
Toplayalım.
Sadece izle. Bak buradan alıyorum. Burayı keserim.
Atıyorum.
Hadi.
Arkası gelmişti.
Ulan bir an vurdum zannettim ya.
Arkası. Kolum şişiyor.
Oğlum birisi vuracak, ben inanıyorum. Ah.
Ben vuracağım şimdi aşağı.
Hadi.
Hadi Toşko. Osri.
Oluyordu.
Yakındı bayağı.
Ya hep.
Lan.
Benim telefona ihtiyacım yok zaten.
İnanmıyor lan.
Ben deniz görmeye geldim.
Abiciğim bak sana güveniyorum, tamam mı?
Dur dakika.
Daha çok çek, daha çok çek.
Kendini çok geri atma.
Çek, daha çok çek.
Hadi be. İlk atışım şeyi olmaz.
Orta çağlarda bir tane de vuramayan ölüyor zaten.
Oo!
Oha! Lan gitti lan, Allah katına gitti lan.
Ya bu kız zaten şunu
Bak sus artık, vallahi sana döndürürüm okul görürsün ha.
baksana oku elinde hem Sen vursan bile o saplanmaz. Çarpar dönersin.
Son bir tane daha atacağım.
Sen yarışmıyorsun ki.
Sen yarışmacı değilsin ki.
Abi sen hiç Acun'un o parkurda zıpladığını hopladığını gördün mü?
Ben şimdi...
Ay şakası olmaz bunun.
Lan salak lan git git.
Arkadaşlar denedik denedik ama kimse vuramadığı için şimdi yarışmada minik bir değişikliğe gidiyoruz. Ayıyı uzaklaştırıyoruz. Ayıyı vuran kazanır.
Ama mesafe.
Tamam ilk Toşko attı.
İlk ben atıyorum.
İlk Toşko atmak istiyormuş. Tamam bu sefer ilk sen al kanka.
Tekte bitireceğim arkadaşlar, rahatta kalın.
Elmanın üstüne alıyorum. Çok az çektim.
İktidarsız gitti o. Sıla'ya büyük arkadaşlar.
Oğlum satayım.
Oha.
Peki Toşko'nun 3 katı kadar uzağa atması.
Evet.
İyi attım da işte
Ya benim arkadaşlar
Yan yana durup X3.
nişan alamadım.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Vuramadın mı?
Vallahi çok yakındı.
Vuramadım.
Kulağının dibinden geçti.
Vuramadın ama çok yakın geçti.
İlk yarışmayı kazandım, bunu da kazandım. Sana ilk defa iyimserim hayatımda.
Hayatımda. Tamam lazımmış.
Ben de atacağım ki 5. benim ki.
Ya sen nesin sen?
Ya sen yarışmacı değilsin.
Kardeşim hakları veriyorum veriyorum vuramıyorlar.
Ya karar ver.
Yiğit benim de hakkım değil mi?
Kardeşim.
Değil.
Bilmiyorsun.
Hayır şu an karar veriyorsun.
Heh, değil dedi.
Yarışıyor musun, sunucu musun?
Ya abi öyle bir şey yok.
Hayır seçeceksin ikisinden biri.
Kimse vuramadığı için.
Ah
Nereye
Kimse vuramadığı için yapıyorum.
be.
Nereye gitti bir görseydik keşke.
Ah be.
Ha.
Ben vurursam yarışma bitmez. Ben zevkini atayım. Ayağını s**eyim.
Hadi Toşko vur, vur da gidelim artık.
Yapıyorum yapıyorum. İzliyor musun? Ben askerde bütün öğrendiklerimi yapıyorum.
Geç, göz, arpacık.
Vur!
Bravo!
Lan lan! İşte vatan boşa emanetli.
Paramı ver!
Hayır bir dakika, belki başkası da vuracak.
Hem
Atla mı koydun?
Arkadaşlar bunun için abone olun. Abone butonuna böyle tıklayın. Bak az önce attım bir tarttın abicim. Bu sefer vur, Toşko'yla rövanşa kal.
İmkansız.
Kafadan vurdum.
Hem de headshot attı.
Headshot attım.
Aferin kız gel. <laughs>
Oha.
Aynen kanka.
Vuramadı ki.
Ya rüzgar buradan esiyor işte.
Feride.
Bizde yok muydu rüzgar?
Gel Feride.
Ben vurdum ama.
Bu arada Feride elmayı falan vurursa telefon çıkarıveririm.
Gözlüğümü alsana bir. Görebilecek mi ki?
Allah Yiğit vuramıyorum gözü takınca.
Hiç göremiyorum şu an ama neyse.
Şey başın ağrırsa sen.
Başın ağrırsa salla.
Şöyle mi olur?
Hadi.
Böyle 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 yap.
Olmadı.
Gözlüğü çıkardın ya ondan oldu biraz. Sıla ile Toşko kapışıyor.
Bunda da şey olmuyor.
Gel Toşko, ilk atacak senin abi.
Evet senin olsun. Vuramaz. Vuramadı. Oo.
ok nerede?
At at camiye at.
Gitti gitti.
Ok nerede oğlum?
Oradaki camiye at.
Hayır ya
Gitti.
Gitti gitti.
uzak gitmedi o kadar.
Oku giderken bile görüyorum. O kadar hızlı attım ki.
O kadar uzak gitmedi.
Alayım. Ah be. Olmadı. Daha çok germem lazım.
Ok.
Atıyorum, hazır mısınız?
Dur dur.
Vuramaz. Vuramadı. <laughs>
Şimdi bir de sosyal mesaj var.
Buna mama alalım hadi 1200 liraya, kimse vuramıyor.
Haydi Sıla, haydi Sıla, haydi. Tam zamanı, tam
Oo!
Ne oldu? Ne oldu he?
Hepinize yazıklar olsun.
Ne oldu?
Bu oyunda hile var.
Ne?
Ve parayı bu kız kazanıyor. Bak izleyiciler.
Ne alaka?
Yo, geçen tur Feride aldı.
İlkinde Feride aldı.
İzleyiciler Charmquell. Charmquell bunu araştır kardeşim.
Oğlum Feride. <laughs> Sıla'cığım 200, 400, 600, 800, 1000,
Tamam mı? Ahmet Can Dündar'ın videoları neden hep Sıla kazanıyor?
İzle.
1200, 1250.
İzle.
Kanka sen alabilirdin bunu ama
Lan 50'yi bana ver lan.
Hoppa.
50'yi bana ver. Lan abisinden aldığı parayı da saymazsın ha.
Bir eline gitti değil.
Saymıyorum lan. Elini sana verecektim.
Ha, şimdi ver lan, ver lan.
Vermeyeceğim artık. Öyle deniyor.
Ya teselli bir şey yok mu ya?
bu yarışmamız topla üst direği vuran 1500 TL para ödülünü alır ve iPhone'a bir adım daha yaklaşır.
İlk ben vurmam.
İlk Mert vuruyor.
Sunsana. Niye hep ben vuruyorum?
Sen Sıla, sen Sıla, Toşko Feride.
En deneyimi sensin çünkü.
Sıralama böyle.
Hadi.
Evet şimdi başlıyor muyum direkt?
Başlıyorum.
Haydi.
Nasıl başlar?
Hadi Mert. Aa, vuruyordu.
Aa! Güzeldi ama.
Hey.
Güzeldi.
So close my friend.
Sorry.
Hayır ağlama, hayır ağlama, ağlama.
Olmadı be.
Feride gel sıra sende.
Sen de canım. Ha, bende mi?
Ben o kaleyi direğine vuramadıysam kimse vuramaz buradan.
<laughs> Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Senden bir bok olmaz, hadi vur.
Seni var ya parçalarım Ahmet. Hadi. Hadi.
Eğer vursaydı TikTok'ta şu anda aynen öyle editleri dönüyordu ama yapamadın yani. Arkadaşlar bu arada böyle yarışmaların devamının gelmesini istiyorsanız şu anda like atıp abone olmayı unutmayın.
Gelin de o videoyu çekin.
Çünkü biz buna göre karar veriyoruz değil mi
Ayakkabından evet. Vuramıyorum.
Evet ya bizim
Slalom?
Evet.
ayakkabılar aynı.
Ve
Gibi. Yukarıda dizilirim.
Hiç fark etmez.
O kes orayı.
Yaracağım.
zili açmayı unutmayın.
<laughs> Bildirimler var.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Ding dong.
O kadar eşit ki.
Devam.
Gerçek topçular her zaman vuracağı yeri kendi seçer.
Hadi Toşko.
Hadi.
Oo! Çok güçlüyüm, çok. Hadi vuruyorum.
Benim annem.
Oo!
Aa!
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and
Burayı izlemeyelim ne olur. Ne oldu? Çok kötü.
Ayağım kaydı, ayağım kaydı vallahi.
Arkadaşlar kimse vuramadığı için bir kişi vurana kadar devam.
Yarışmacılarımız yeteneksiz olduğu için.
Yarışmacılarımız çok yeteneksiz. 3 tane kare yan yana koymamız lazım.
Yeteneksiz değiliz. Ayakkabı görmüyor musun?
Yeteneksiz ne ya? Ne yeteneksiz ya?
Kanka gittin Allah'ını seversen nereye vurdun?
Ben Çerkezköy Belediyespor'da 4.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ligde sağ bek oynadım.
Bize yeteneksiz diyor.
Çerkezköy nerede koyayım?
Hadi dene bir kere.
Tekirdağ'da.
Çok haklı.
Hadi vur. Hadi vur.
Sen beni vuramayacağım mı iddia ediyorsun?
Tamam.
Evet, vuramayacak.
Vurursam aynen öyle dedi istiyorum abi.
Tamam vuramazsan donunu indireceğiz.
Hadi, hadi vur.
Siktir git, öyle bir şey yok.
Vuramaz.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle.
Ananı s**eyim be.
Oha! Nasıl olabilir böyle bir şey?
Ne oldu? Ne oldu?
Nasıl olabilir?
Helal olsun.
Ne oldu?
Helal olsun.
Gelme üzerime.
Neydi o?
Ahmet yiyorsa vur falan filan diyor değil mi bana?
Mert'in bir lafı vardı.
Arkadaşlar bütün editleri story atıyorum anasını satayım.
Mert.
Hayır.
Ben bu parayı alıp kendim gideyim ya. Bir puanı ben alayım. Nasıl?
Hayır.
Bence de ya.
Hayır ya sen oynamıyorsun git.
Aa!
Değil mi?
Bence de.
Acun paranın peşine
Ben bu turda
Eseri oldu.
düşmez.
kimseye para vermiyorum.
Adam abi
Ya hayır ya.
1500 lira benim. Devam.
Acun paranın peşine mi düşecek? Biz buraya bir...
Ben acım mıyım? Şimdiki yarışmamızda bir tane hedef tahtamız var. Baltalarımız var. Baltayı fırlatıp hedefi en yakından vuran kazanır. Ve bu sefer en kötü yapan bu yarışmada eleniyor arkadaşlar. Ve bu yarışmadaki para ödülümüz 1750 lira. Ben şimdi bir tane atış deniyorum, sonra atarsınız.
Tabii. Tamam.
Öğret bize reis, öğret.
Bir Vikingli olarak.
Bana git.
Terbiyesizleşmeyeyim hadi.
Aynen o. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Adam sektirip vurdu be. Abi.
Ha öyle değil mi ama gerçekten?
Şimdi ilk atış sende Mert.
Haydi Mert, haydi Mert. Gergin duruyorum.
Oo.
3. Yuh sana. Sana yuh o.
Bir de bunun şeyini saplamak lazım.
İki atış mı?
O kadar iyi. İki atış hakkı var herkesin.
Haydi. Haydi Mert.
Oo.
3. Yuh
Oğlum sen de var ya
Nasıl
sana.
artist artist konuştun, bir bok yapamadın lan.
vuramadım lan?
Ben mi atıyorum?
Atabilirsin istersen.
Atayım. Oğlum arkamdan çekeyim de kafasına falan gelir bir şey olur.
Hadi Sıla. Şimdi çok zekice attım lan.
Daha hızlı bombeli.
Kanka saplanabilir, ağır ucu.
Ben enayi miyim o kadar güçlü attım?
Çekilsene oğlum, atıyordum.
Oğlum sen niye almaya gidiyorsun hepsini?
Atıyordum.
Para vermek istiyorum, veremiyorum.
Zor be. Adam parasını da atamıyor.
Aşkım düşme.
Ben atayım mı şimdi?
Feride çok boy.
Oğlum biraz geri
Ay kafanı çek
At.
çekil.
oradan Mert.
Salak ters atıyorsun. Ters falan değil.
Ters. Bu kadar gerek yoktu. Şov yap.
Yani neyin at?
Eyvallah kanka. Şimdi sen bana para vereceksin malzemeyi kırdığın için.
Al.
Yapma oğlum.
Ne diyor biliyor musun? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada geliyor geliyor. Yılbaşına kadar 1 milyon olmamız lazım Sıla.
Ya Allah'ım.
Bunun için ne olsunlar?
Evet, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Evet. Ding dong.
Mert Eren'e abone olmayı.
Ya ding dong
Ay
Ding dong
diyeceksin ya.
ding dong pardon ding dong.
diyeceksin ya.
Unutmayın. Teşekkürler.
Yılbaşına kadar 1 milyon olursak senin her şeyi evet çekeyim ve gelinlik giyeyim.
Benim kanalımda mı?
Evet ama yılbaşına kadar 1 milyon olursak gelinlik.
Ahmet'i beyazlar içinde görür müyüz acaba?
O elindeki baltalarla göremezsin.
Ama anlaştık bak.
Ben bu
Kalan abone sayısı
Şimdi
saatten sonra Sıla'nın korumasıyım, video koruması.
kadar hesap açıp Ahmet'e abone olacağım. Sırf onu gelinlikle
Feride'nin atış
Video gardı.
görmek için.
zamanı. Kimse puan alamadı Feride. Belki sen alırsın.
Sene biraz daha.
Bebeği soktu yani.
Ben bir şey deneyeceğim şu an.
Derine gir ha.
Öyle öyle yapma.
Öyle
Onlardanmış gibi ha.
Geri gider o, yapma.
O nasıl? Ananı sikeyim ne?
Oğlum. <laughs> Sayılmaz.
Ama sayılmaz. Ama sayılmaz.
Ama taktiğini çaldık.
Yapacak bir şey yok.
Yine olmadı. Çekelim.
O zaman arkadaşlar herkesin birer hakkı daha var. Artık her yarışmada bir hak daha vermekten sıkıldım. Vurun.
Oo!
Oo!
Mike.
Ama tahtada sıkıntı var bence.
Ne kırıldı?
Hayır oğlum, sapı vurdu.
Oğlum sapı vurdu.
Gel Feride.
3, 2, 1.
2.
Uzak değil.
Ya girsene girsene ya.
Var ya denk gelse.
Olmadı.
Hesapla hızlı. Hızlı
Oo!
Hadi.
hesapla hızlı. Aha! Oha!
Bravo.
Oha!
Yan ormana gitti amına.
Vallahi kanka.
Atıyorum.
Sıla atabilir.
Çok sert atacağım, yemin ederim bak.
Oo!
Hayır.
Hazır mısın Feride?
Bir at.
Bak çok hızlı at, tamam mı?
Tamam, yapacağım bu sefer.
Ama sana güveniyorum bu sefer.
<laughs> Bana güveniyorsun.
Arkadaşlar bu arada bu video profesyoneller tarafından, evde denemeyin.
Evde denemeyin, doğru.
Evde denemeyin, dur.
Bilgehan Demir.
Bravo! Helal olsun be.
Sen Kratos musun lan?
O ne?
Feride gel.
Geldim.
200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1700, 1750.
Ben hayatımda hiç bu kadar para görmedim net.
Şimdi Feride 2 puan oldu. Sıla 1 puan. Mert sen 0 mısın?
Allah Allah, ben sıfırım.
Toşko sen elendin. Önce sana sarılayım sonra parayı veririm. Gel.
Oğlum bu nasıl girdi buraya ya?
Her like Toşko'ya bir geçmiş olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar benden bu kadar.
Al bunu. Unutma.
Tebrikler yine de.
Herkes kaybedeni sever.
Oyun burada biter.
Unutma.
Sen bugün totalde ne kadar kazandın?
İlk kazandığı yarışmanın birinciydi değil mi? 2750 diyebilirsin.
2750.
Elinde balta var, adamı sikler. <laughs>
Paramı ver!
Çekil şuradan.
Seni taşlarım bak.
Kaç para var burada? Doğru bilsen.
1750.
Kırışalım.
Al o zaman. Kırışan Allah.
Bu turda elimdeki halkaları karşıdaki direğe sokmaya çalışacak. Ve bu turdaki para ödülümüz 2000 TL.
Hava soğuk bu arada.
Ahmet niye öyle dedim? Ben şimdi direkt üstüne oturur.
Arkadaşlar herkesin üçer atış hakkı var.
Evet haydi.
Hadi Mert.
Ay, ben başlıyorum.
Buradan, buradan, buradan. Ben kıpırdamayacağım, çizgi benim, sınır benim.
Arkadaşlar.
Haydi.
Oo.
1, 2, 3.
Aa!
Aa.
Ne yaptığını gördünüz mü?
Karşıdaki caminin minaresini at.
Lan.
Aa.
Aa
Bir şey mi?
Aa, oldu.
söylemeyi unuttum. Vallahi söylemeyi unuttum.
Çok zor.
Bu turda da bir kişi eleniyor. Sona kalan eleniyor.
Ya şimdi bir söylenir ya.
Vallahi olabilir abi böyle bir şey. Bir şey değişmeyecekti.
Çok zor ama ya. Uçuyor değil mi?
Ama ben attıktan sonra kural koyup duruyor bak.
Gel Feride sen at.
Yani hafif, çok hafif bu arada.
Atıyorum. Donuyorum bu arada.
Hadi.
Ben çok eminim çünkü atamayacaklar.
Çok yok, çok zaten çok.
Bunu başarabilirsin.
Donuyorum birader.
Sakin ol.
Parayı istiyor belki.
Sıla. Abicim bak.
Efendim.
Şu anki skorlar Feride 2, Mert 0, Sıla 1.
Sıfır.
Bundan sonra bir tane final yarışmamız kaldı.
Paramı ver.
Bu kim?
At abim at. Ya kızım bak böyle bir şey olmaz.
Ay oluyordu.
Olmaz.
Atamayacaktın.
Böyle bir şey olmaz. Atman lazım artık ya.
Atamayacak.
Yes be. Yes.
Ya yeter lan.
Al abicim.
Al canım.
Al abi.
Oh!
Al. Al paraları al. Nerede yedin paraları?
Ben gidiyorum ya.
Ver ver.
Söyle.
Ver ver.
Söyle.
Ver.
Dolarlar.
Al ver paralarımı ver.
Al abi. Şimdi ne oldu?
Teşekkür ederim.
Sıla 2, Feride 2, Mert 0. Mert.
Ben atmama gerek yokmuş. Ben niye uğraştım ki? Ben deneyeyim bari.
Ama normalde Mert'le eşit olsaydınız siz bir daha yarışacaktınız. Mert seni elemek durumundayım.
Nasıl eğlendim ya ben?
Kanka sen elini getir. Çık şuradan aramızdan bizim. Kanka 0 puansın. Sıfırsın be. Hiç olmadı be. Yapamadım. Yapamadım. Arkadaşlar şimdi final yarışmasına geçiyoruz.
Elimde gördüğünüz pimpon toplarına en çok içeriye sokarsa 2500 TL parayı, iPhone 14'ü kazanır. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Şöyle atacaksınız.
Sektiriyoruz.
Hayır.
Ha ha.
Direkt böyle atacaksınız. En çok kim sokarsa.
Tamam.
Aa.
Ben sektirmeyi zannetmiştim.
Aa, bu kanalda işler böyle yürüyor.
Devrilen bardak sayılmıyor, haberiniz olsun.
Tamam.
Güzel kural. Belki bize kalır telefon.
Nasıl bu arada?
İlk kim atmak ister? Bence ilk kim atmak ister değil, taş kağıt makas tekte.
Sıla atsın bence.
Gel buraya. 3, 2, 1.
Ben atıyorum.
Taş, kağıt, makas.
Kırdın kızın parmağını.
Kim atıyor?
<laughs> O kazandı.
Hayır.
Kaybeden mi atıyor?
Hayır, o kazandı, o atıyor.
He, ben ilk o atsın dedim zaten. Benim işime geldi şu an.
Evet ya, onun atması lazım. Kaybetti.
Ay, yapacak bir şey yok. Kaybetseydin.
Siz arkadaşlar bir tane ben tutarsan.
Oo!
Hadi.
İnşallah atamazsın.
Oo! Şimdi.
1, 2, 3.
Allah.
Şaka mı? Ben burayı terk ederim.
Hiçbir tane girmedi.
Lan!
Şaka mı? Abi ne oldu ben anlamadım ki.
Baba gel buraya bir.
Ama uçtular.
Yaklaş.
Ne yaptım?
Kafanı bana yasla. Ne sıkıntıların mı var? Ha? Sen nasıl böyle bir şey yapabildin?
Bende sıkıntı yok.
Bundan sonra Enes'in videosuna gideriz, Mert'in videosuna gideriz. Bir yarışma olur. Sıla'nın eline top vereni var ya bak.
Toplar uçtu uçtu vallahi ben
Ulan ne rüzgar mı var burada?
İzle gör.
iPhone 14 bir pimpon topuna kaldı ya.
Sen var ya inanılmazsın ya. Vallahi inanılmazsın ya.
Vallahi benim suçum yok ya.
Elinle tuttun verdin telefonu sen bu kıza ya.
Ben bilerek yapmadım ya. Bilerek yapmadım.
Bırak.
Uçtu toplar ya.
Sılama kızma lütfen.
E aldın ne?
Seni var ya gebertirim ha. Aşkım bir kere daha atabilirsin. Ben sana şans tanımak istiyorum.
Enayi lan bu.
Nasıl
Sen
Sana ne ya?
ya?
ciddi misin?
Evet ciddiyim.
Telefon 50 bin lira falan.
Bağırma Sılama bir daha. Hoş terbiyesiz.
Gerçekten mi?
Evet.
Ciddi misin sen?
Ben şu an inanamıyorum.
Evet ciddiyim. Atsın.
Feride'nin de bir kere deneme hakkı olsun o zaman.
Tamam olur.
Çünkü o, ben kabul edemem.
Olur olur. Ben de.
Kanından da olsa adalet işte ağır basıyor.
Evet olur. Evet sen de bir kere dene.
Yok ben denemeyeceğim. Ben direkt atacağım.
Çok özgüvenli, inşallah kaybeder. Al.
<laughs> Ben bir daha atamıyormuşum falan filan.
Ya ne anlatıyorsun ya?
Çok çok gülerim.
Sıla bir şey söyleyeceğim bak.
<laughs> Yemin ederim var ya.
Aynı hatayı bir kere daha yaparsan ben boynumu kırarım burada.
Bayılırım şuraya gülmek.
Hadi Sıla.
Kendi boynumu.
Çok korktum şu an.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Şimdi bakalım Sıla kaç tane sokmuş?
Evet.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sanırım, bakıyorum.
Tamam.
10. Bir tane devirmişsin. Bunu devirmesen 11 olabilirdi. Feride eğer 11 tane sokarsan telefon senin.
Feride kendi top.
9 tane sokarsan Sıla'nın, 10 tane sokarsan benim.
Burada top bırakmışsın bak.
Aa, o zaman Sıla'nın 11 o zaman.
O zaman 11'im o zaman.
11 o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne bu mutluluk?
Hile falan mı buldu? Bir şey mi buldu?
Bence Feride bir şey yaptı.
Hayır yapmadım.
Arkadan bana falan bir şey mi yaptı ben?
Yapmadım.
<laughs> Ne yapabilir arkadan insana?
Lan ne bileyim, buna belli mi olur? Tipe bak. Hadi.
Tamam. Hop.
3.
Oo!
Oo.
Feride! Nasıl oluyormuş dedim ben işte böyle oluyor.
Kimlerle uğraşıyorum ya?
<laughs>
Kimlerle yapıyoruz bunu ya?
Böyle atsam ne olur?
Bak sen biraz sakin. Öyle atarsan gitmez. Hazır mısın?
Diyorum.
3, 2, 1.
Bekle.
Hadi
Oo! Be. Neler oluyor burada?
Dur şimdi. Sayacağız.
İki tane iki tane sokmuş bir de ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Çok gerildim. Gergin anlar.
Aa! Aa!
9, 10, 11, 12.
Geçti.
Daha da 3 tane var. 15.
Bitti. Bitti. Oyun bitti. Ben bunu satıp parasını çatır çutur yiyeceğim.
Bravo.
Tebrik ederim.
Valla tebrik etti abi. 15 tane falan sokmuş.
Bitti.
He.
Parasını da Sıla beraber yiyelim yine.
Kızım bu saatten sonra ne yaparsan yap hakkıyla kazandı.
Ya sen Satıyorum ya.
Vallahi bir şey de diyemiyorum ya abi.
Satıyorum.
Siz arkada böyle sarılın marılın.
Alacak olan iPhone 14 Pro Max, benim ihtiyacım yok.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarzda videoların gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve unutmayın bir sonraki ödüllü yarışmayı sizin aranızdan seçeceğim yarışmacıları ve bu Instagram'dan alacağız bu başvuruları.
O ya.
O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Oh be, kazandım. Ahmet, Ahmet, kudur, kudur.